Selamünaleyküm arkadaşlar. Din Kültürü Açık Uçlu birinci dönem ikinci yazılı hazırlık çalışmamızda sizlerleyiz. Çok emek vererek harcadığımız videomuzu beğenir ve yorum yaparsanız gerçekten çok mutlu olurum. Hadi şimdi gelin hiç vakit kaybetmeden hemen yazılı çalışmamıza hızlı bir şekilde başlayalım. Unutmayın, yazılı çalışmamızı soru dağılım tablosuna uygun kazanımlara göre hazırladık. Hemen birinci sorumuza bakalım. İslam'a göre bilginin kaynakları nelerdir? Yazınız demiş. Evet, hatırlayalım. Birinci ünitemizin konularından birisiydi bu, değil mi? Unutmayalım. Birinci ünitemizden de sorular karşımıza gelecek. İslam inancına göre insan gerçeğin bilgisini üç yoldan elde edebilirdi. Bunlar neydi? Doğru haber. Bazı kaynaklarda sadık haber olarak da geçer. Hemen yazalım. Birincimiz neydi? Doğru haber. Doğru haber. Evet, bir diğeri neydi? Ee, salim hisler ya da salim duyular olarak da karşımıza gelebilir. Biz salim duyular yazalım. Salim duyular. Evet, üçüncüsü de neydi? Selim akıl. Bu soru yazılıda karşımıza gelebilir. Unutmuyoruz. Doğru haber, salim duyular ve selim akıl olacak. Hemen geldim ikinci soruma. Yukarıda hakkında bilgi verilen iman şekline ne ad verilir yazınız demiş. Hemen okuyalım. Delillere, bilgiye, araştırma ve kavramaya dayalı imana denir. Böyle bir imana ulaşan kimse evreni ve yaratılışı inceler. Dinin hükümleri hakkında bilgi sahibi olur. Böylece Allah ve diğer varlıklarla ilişkisi sağlam temeller üzerinde şekillenir. Bu şekildeki bir imanda bilgiye dayalı zihinsel faaliyet, kalpten bağlılık ve tam bir teslimiyet söz konusudur demiş. Evet, hatırlayalım. Delillere dayalı olmaksızın sadece çevrenin telkiniyle meydana gelen, işte kişinin İslam toplumunda doğup büyümüş olmasının doğal bir sonucu olarak oluşan imana ne diyordu? Ne deniyordu? Taklidi iman deniyor, değil mi? Taklidi iman çok kolay bir şekilde sarsıntıya uğrayabilir. Bunun için imanı dini ve akli delillerle güçlendirmek gerekir. İşte delillere, bilgiye, araştırma ve kavramaya dayalı imana ne deniyor? Tahkiki iman denir. O halde yukarıdaki hakkında bilgi verilen iman tabii ki de nedir? Tahkiki imandır. Şöyle büyük harflerle yazalım. Tahkiki iman. Bu soruda size taklidi imanın açıklamasını verip onu da yazmanızı ister. Ta- taklidi iman delile, bilgiye ve araştırmaya e, araştırmaya gerek duymaz. Tamamen kulaktan dolma bilgilerdir ve çok kolay bir şekilde ne yapar? Sarsıntıya uğrayabilir. Bunu da unutmuyoruz. Geldim üçüncü soruma. Aşağıda verilen kavramların tanımlarını birer cümleyle yazınız demiş. Evet, vahiy, fıtrat, iman, İslam ve tevhid e, kavramlarının bizden neyini istiyor? Tanımlarını istiyor. Hemen kısaca bakalım. Vahiy neydi vahiy? Yüce Allah'ın peygamberler aracılığıyla emir ve yasaklarını bildiren mesajlardı, değil mi? E, o halde şöyle yazalım. Yüce Allah'ın emir ve yasaklarını peygamberler aracılığıyla bildirmesidir. Buraya siz peygamberler aracılığıyla yazıp birazcık daha uza-, uzun bir şekilde yazabilirsiniz. Evet, fıtrat Yüce Allah'ın insanı kendi varlığını ve birliğini tanıyabilme yeteneğiyle yaratmasıydı. O halde buraya yazalım. Allah'ın e, ne diyelim buraya? İnsanı kendi varlığını ve birliğini tanıyabilme yeteneğiyle yaratması. Şöyle yaratmasını şuraya yazalım. Evet, e, yani insanoğlu bu fıtrat ile dünyaya gelir. Bunu unutmuyoruz. İman neydi peki? Allah'a ve peygamberlerimizin getirdiği mesajlara gönülden inanmaktı. Yüce Allah'a ve peygamberlere gönülden inanmaktır yazabiliriz buraya. Allah'a ve peygamberlerine gönülden inanmak. Evet, iman zaten inanç, inanmak anlamına gelir. Peki İslam neydi? Hatırlayalım. Ee, itaat etmek, teslim olmak, boyun eğmek anlamlarına gelirdi İslam'da. O halde şöyle yazalım. Allah'a itaat etmek ve teslim olmak. Bu şekilde tanımını yazabiliriz. Tevhid neydi? Tevhid de Yüce Allah'ın varlığına, birliğine, eşi ve benzeri olmadığına inanmaktı. O halde bunu onu da şu şekilde yazalım. Allah'ın varlığına ve birliğine inanmak. Evet, bu şekilde yazdım. Bir yazım birazcık kötü. E, kusura bakmayın ama siz e, ne dediğimi anlıyorsunuz. Hemen geldim dördüncü soruma. Aşağıda verilen kavram sorularını cevaplayınız demiş. Evet, bize bazı kavramlar vermiş ve bu kavramların karşılığını bize soruyor. Hemen bakalım. İnsana dünyada varoluş amacını bildiren, insanın dünya ve ahiret mutluluğunu hedefleyen ilahi sistemler bütünü. Bu ilahi sistemler bütününe ne deniyor? Tabii ki de din deniyor, değil mi? Din insanın dünyada varoluş amacını bildirir ve dünya ve ahiret mutluluğumuzu sağlamayı hedefler. İnanç esaslarını kabul eden kişilere ne ad verilir? Evet, inanç esaslarını kabul eden, e, kalben kabul eden kişilere ne ad verilir? Tabii ki de mümin adı verilir. Burada kalben demesi önemli. En güzel, en güzel isimler anlamına gelen, Allah'ın güzel isimlerini ifade eden kavrama da ne deniyordu? Esma-i Hüsna deniyordu. Unutmayalım bunu da. Esma-i Hüsna.
Evet, sadece Allah'a ait olan ve Allah'ın dışında hiçbir varlıkta bulunmayan sıfatlara ne denirdi? Hatırlayalım. Zati sıfatlar denir değil mi? Sadece Allah'a ait olan ve Allah'ın dışında hiçbir varlıkta bulunmayan sıfatlardı. Neydi bunlar? Vücut, beka, kıdem gibi. Bir de ne vardı? Subuti sıfatlar vardı. E, subuti sıfatlarda başka varlıklarda sınırlı e, olarak mevcut olan ancak Yüce Allah'ta ise sınırsız olan sıfatlardı. Neydi bu? Hayat, semi, kudret, ilim, basar gibi sıfatlardı. O halde bize neyi soruyor? Zati sıfatları. Allah dışında hiçbir varlıkta bulunmayan sıfatlara zati sıfatlar denir. Zati sıfatlar yazabilirsiniz buraya. Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmeye ne ad verilirdi? Ona da ihsan denirdi. Hemen getirip buraya ihsanı yazıyorum. Geldim beşinci soruma. Kur'an'da Yüce Allah'ın bir eşi ve benzerinin olmadığına tevhid inanan ve Hazreti A- A- İbrahim'in dini üzere olan kimse için kullanılan kavrama ne denir yazınız demiş. Evet, e, hatırlayalım. Ne denirdi? Hanif denirdi değil mi? Tek Allah'a, Allah'ın birliğine inanan, hak dine tabi olan, Hazreti Muhammed'in tebliğinden önce de Arabistan'da tek Allah'a inanan demekti. İslam inancına sıkı ve samimi olarak bağlanan anlamlarına gelmekteydi. Ne deniyordu buna? Hanif deniyordu. Hemen buraya ne yapıyoruz? Hanif'i yazıyoruz. Geliyorum altıncı soruma. Yukarıdaki ayette vurgulanan kavram kısaca nedir? Yazınız demiş. Hemen bakalım. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka tanrılar bulunsaydı kesinlikle yerin göğün düzeni bozulurdu. Demek ki arşın Rabbi olan Allah onların yakıştırdıkları sıfatlardan münezzehtir demiş. Evet, bu ayette Yüce Allah'ın bir ve tek oluşundan yani tevhid inancından bahsedilmektedir değil mi? Tevhid Allah'ın varlığına, tekliğine, tüm yetkin niteliklerin kendisine toplandığına, eşi ve benzeri bulunmadığına inanmaktır. O halde bu ayette bahsedilen inanç hemen tevhiddir diyelim. Onu da buraya yazalım. Geldim yedinci soruma. İslam inanç esaslarının özelliklerinden dört tanesini aşağıya yazınız demiş. E hatırlayalım, İslam'ın inanç esasları yani imanın şartlarını hepimiz biliyorduk değil mi? Neydi bunlar? Kısaca bir hatırlayalım mı? Allah'a iman, peygamberlere iman, meleklere iman, kitaplara iman, ahiret gününe iman ve kadere imandı. İşte İslam'ın inanç esaslarının da bazı ortak özellikleri vardı. Bunlar neydi? Hatırlayalım. Önce yazmayalım. Önce hatırlayalım, sonra yazarız. Sade ve anlaşılır. Sade ve yalın, sade ve anlaşılırdır. Bunun dışında Allah ile kul arasında herhangi bir aracıya izin vermez. Yine hür iradeyi esas alırdı. Dogmatik değildi. Tevhid ilkesine dayanırdı ve de bir bütün olarak nedir? Bir bütün olarak bir özellikleri vardı. Hemen o zaman bu dört özellikten, bu özelliklerden dört tanesini buraya yazalım. Birinciye ne demiştik? Sade ve yalındır. Hemen yazıyorum. Sade ve yalındır. Evet. İkiye ne yazalım? Hemen yazalım. Bir bütündür değil mi? Evet. Üçe geldim. Üçe de ne yazabiliriz? Dogmatik değildir.
Dördüncüyü ve sonuncuyu da yazalım. Ne diyebiliriz buraya? Hür iradeye esas alır, tevhid ilkesine dayanır ya da Allah ile kul arasında herhangi bir aracıya izin vermez yazabiliriz. Biz ne diyelim? Tevhid ilkesine dayanır yazalım buraya. Tevhid ilkesine dayanır. Evet, görmüş olduğunuz gibi yazılı çalışmamız burada sona erdi ama sizler için de bir ne hazırladım ben? Yorum sorusu hazırladım. Hemen gelin yorum sorusunu e, sizler cevaplayın. Hemen bir okuyalım. İmanın şartları nelerdi? Aslında biraz önce söylemiştim değil mi imanın şartlarını? İslam'ın inanç esaslarıydı değil mi bu? Eksik olanı yorumlarda yazınız. Allah'a imanı ben yazmışım. Kitaplara imanı ben yazmışım. Peygamberlere imanı yazmışım. Ahiret gününe imanı yazmışım ve kadere imanı yazmışım. bir, iki, üç, dört, beş tane yazmışım. Altıncıyı sizden yorumlarda mutlaka ama mutlaka yazmanızı istiyorum. Sınavınızda hepinize başarılar diliyorum. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca birinci yazılıdan kaç aldığınızda yazın. İkinci yazılıda inşallah birinci yazılıdan aldığınızdan çok çok daha yüksek notlar alırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.